Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda EKPSS'ye yönelik ortaöğretim zihinsel düzeyinde matematik denemesi çözeceğiz. Toplam 15 soru var. Haydi bakalım defterlerinizi kapın gelin, videonun başına geçin. Birinci sorumuz kesirlerde 4 işlem. Bakalım nasıl çözüyoruz. 1 bölü 2 artı 1 bölü 4'ü çözeceğiz ilk önce. Bir kutucukta. Sonra 1 bölü 5 eksi 1 bölü 10'u çözeceğiz. Sonra bunları çarpıp sonucu bulacağız. Bakalım. Öncelikle bunu yapıyorum. 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 diyelim. 2, 4. Paydalarımız eşit değil. O zaman paydaları eşitleyelim. Küçük sayıya bakıyoruz sadece. Küçük sayı 2. 2 nasıl 4 olur? 2, 4. 2 ile çarparsam 4 olur. Evet. Bunun paydasını ve payını 2 ile genişletiyorum. Buna dokunmuyorum. Şimdi alt alta yazıyorum çarpılmış halini. 2'yi önce 1 ile çarpıyorum. 2 kere 1, 2. 2'yi 2 ile çarpıyorum. 4, 2 bölü 4 artı 1 bölü 4. Artık paydalar eşit olduğu için toplayabilirim. Önce paydayı yazıyorum. 4. Paydalar toplanmıyor. Sadece 4 olduğu için yazılıyor. 2, 1. 2 ile 1'i topluyorum. 3. Birinci kısım 3 bölü 4. Bu kutucuğumuz 3 bölü 4. Şimdi buraya bakalım. 1 bölü 5'ten 1 bölü 10'u çıkaracağım. 5, 10. Paydalar eşit değil. Ne yapmam lazım? 5'i, yani küçük olan sayıyı 10'a eşitlemem lazım. Eşitleniyor mu acaba? 5, 10. Evet. 2 ile çarpınca 10 oluyor. Bakın 5'i de çarpıyorum. 1'i de çarpıyorum şimdi. Dikkat edin. 2 kere 1, 2. 2 kere 5, 10. Eksi 1 bölü 10'a dokunmamıştım. Evet, artık paydalar eşit olduğu için 10'u yazıyorum. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. Bu da 1 bölü 10'muş. Burası da 1 bölü 10. Ne yapacağım? 3 bölü 4 çarpı, artık bu aşamaya geçtim. 3 bölü 4 ile 1 bölü 10'u çarpıyorum. Şöyle kırmızı kalemle çarpayım. 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 10. Çarpma işlemleri yan yana direkt çarpılır. 3 kere 1, 3, bölüyü koydum. 4 kere 10, 40.
Yani cevabımız 3 bölü 40 oldu. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Bize bir şekil verilmiş. Bu şeklin kesir olarak gösterimi kaçtır diyor. Bakalım böyle bir şekil gördüğümüzde bize kesiri soruyorsa ilk önce kaç parçaya bölünmüş? Yani paydası kaç? Kaç payda? Evet, kaç parça? Sayalım. Şöyle yazarak sayıyorum. Başlıyorum. İlk önce taralı ya da değil hepsini sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 parçaya ayrılmış, gördünüz mü? 16 parça ya da ben buna ne diyorum? Payda. Buraya yazıyorum bakın. Payda. Paydalar ne zaman? Evet. Şimdi de taralı kısmı bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Taralı kısmımız da 7. Onu da pay olarak üste yazıyorum. 7 de pay. Yani cevabımız 7 bölü 16'ymış. Üçüncü sorumuzda liste yöntemiyle kümeler veriliyor. S kümesi, Z kümesi. Buradaki ifade nedir onu söyleyeyim ilk önce. S sayısı diyeceksiniz buna. Sayısı. S, B. Bu neydi? Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Kesişim. Yani ikisinde de ortak olan. Bu ne demek? Kesişim ya da ortak. İki kümede de ortak olan ne varsa bunun sayısı. Yani 3 tane ortak varsa 3 diyeceğiz. O elemanları yazmamıza gerek yok. Sadece sayısını istiyor bizden. Bakalım şimdi. S kümesi A, B, C, D, E. Z kümesi K, L, M, N, O. Hiçbir ortak bulamadım. Kesişmiyor bu kümeler. Sayısı da kaç? Şöyle yazıyorum. Sayısı S kesişim B eşittir 0 yazıyorum. 0. Kesişen hiçbir eleman yok. Yani aslında S kesişim B, şöyle yapabilirim. S kesişim B de, bak sayısı değil. S kesişim B de eşittir bir boş küme. Boş kümenin işareti budur. Birinci işaret. İkinci işaret de şu. Liste yöntemini açarız. İçi boş kalır. İkisi de boş küme olarak gösterilebiliyor. Dördüncü sorumuz bir problem sorusu. Bahçemizde 16 kayısı, 32 erik fidanı.
Kayısı ve eriklerin toplamı kadar da şeftali fidanı vardır. Bahçemizde toplam kaç fidan vardır? Böyle sorularda bize ne verildiyse öncelikle yazıyoruz karıştırmamak için. Kayısı, erik, şeftaliyi yazdık. Sonra ne verildiyse altlarına sayılarını yazalım. Kayısı 18, erik 32. Bize diyor ki kayısı ve eriklerin toplamı kadar şeftali diyor. Yani bu ikisini toplayıp buraya yazacağım önce. Topluyorum. 32, 18 daha. 10, elde var 1, 3, 1 daha 4, bir de elde 5, 50. Bu bulduğumuz neymiş? Şeftali. Şeftaliyi bulduk. Evet, yerine yazıyorum şeftaliyi. Artık hepsinin sayısı belli. 18, 32, 50. Bahçemizde toplam kaç fidan vardır yani? Kayısıyı, eriği, şeftaliyi toplayacağız. Büyükten küçüğe doğru yazarsam daha rahat toplayabilirim. 50, 32, 18'i yazdım. 8, 2 daha, 0 saymıyorum. 10. 10'un 0'ı elde var 1. 5, 3, 8, 9, bir de elde 10. Yani toplam 100 fidan varmış. Cevabımız 100. Beşinci soruyu inceleyelim. Bir fırında günde 16 kilogram un kullanılmaktadır. Bu fırında 2 hafta sonunda, buraya dikkat, altını çiziyorum. 2 hafta sonunda kaç kilogram un kullanılmıştır? Bize günde 16 diyor. 2 haftayı güne çevirelim. 2 hafta kaç gündür? 1 hafta 7, 2 hafta 7, 14, 7, 7 daha 14. Yani buraya ok çıkarayım. 14 gün diyebilirim. Günü direkt vermemiş, biraz değiştirerek vermiş olsun, biz bulabiliriz. Günde 16 kilogramsa, günde 16 ise 14 günde ne kadar un kullanıldığını nasıl buluruz? 16, 16, 16, 16, 16, 16, yani 14 tane 16 yazacağım. Bunun kısa yolu neydi? 16 ile 14'ü çarpmaktı. 16 ile 14'ü çarpıyorum. 6 kere 4, 24, elde var 2. 4 kere 1, 4, 2 de elde 6. Burası bitti. Şimdi buna geçiyorum. 1 ile 6'yı çarpacağım. 6 kere 1, 6. Bunun tam altına, 1'in tam altına. 1 kere 1, 1. Bu ikisini de topluyorum. 4 aşağıya, 12'nin ikisi elde var 1. 1, 1 daha 2. Cevabımız 224 kilogram un kullanılmış 14 günde ya da 2 haftada.
Altıncı sorumuz saatleri ilgilendiren bir soru. Saat 7.30'da evden çıkan Buğra 45 dakika sonra okulda oluyor. Yani sonra zamanımızı çıkartacak mıyız? Ekleyecek miyiz? Evet. Evet. Sonra dediği için toplama işlemi yapacağız. Zaman ilerliyor, artıyor. Buğra saat kaçta okula varmış olur? Bunu bulacağız. Şimdi bilenler aklından da yapabilir. 7.30'a 45 dakika ekler aklından ama ben burada toplama işlemini yapacağım. 7.30 ile 45 dakikayı toplayacağım. Evet, toplama işlemini yazıyorum. Saatleri ayrı, dakikaları ayrı yazdım gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım nasıl olacak. Saatler 60 olunca, dakikalar 60 olunca 1 saat olurdu. Bunu unutmayalım. 30, 45 topluyorum. 5 aşağıya. 3, 4 daha 7. 75 dakika oldu. Şimdi bunu dakika ve saatlere ayıralım. Evet, 75 dakikanın içinde 1 saat vardır. 60, 60. 75'ten şöyle 60 çıkarırsak, 75'ten bir köşede 60 çıkaralım. 15 dakika kalıyor bize sadece burada. O 60 dakika 1 saat olarak nereye gelecek? Buraya gelecek. Buraya 1 saat ekledim. Burayın 75'ini sildim. Burada sadece 15 dakika kaldı. 15 dakika. Evet. Sorumuza devam ediyorum. 7 ile 1'i topladım. 8 buldum. Yani saat 8.15'te okula varmış olur. 7. sorumuz çok kısa ve basit. Şekilde kaç üçgen vardır? Ama sakın basit diye acele etmeyin. İyice kontrol ettikten sonra doğru şıkkı işaretleyin. Bakın buraya ilk defa şıklar yazdım. Yanıltmacı olabiliyor o yüzden. Şimdi bir kare şekli. İnceliyoruz. Bakın her kutucuk bir üçgen zaten. 1, 2, 3, 4 tane var. 4 cepte. Siliyorum. Bunları siliyorum. İçlerini saydım. Şimdi bakın burada büyük bir üçgen var. Gördünüz mü? Şu şekilde. Şu şekilde büyük bir üçgen var. Bir tane daha ekledim. Tam tersi diğer tarafta da şöyle büyük bir üçgen var. Gördünüz mü? Bakın. Bunu da ekledim bir daha. Başka? Evet. Bu şekilde bakalım şimdi. Şöyle. Tabanımız bu olsun bu kez. Şöyle bir üçgen var.
Maviyle çizdim. Bunun tam tersi olarak da şöyle bir üçgen var. Gördünüz mü? Yani 1, 2, 1, 1 daha zaten ekledim. Yani 4 en başta vardı içlerinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördünüz mü? 8 tane üçgenimiz var. Sakın 6 diye atlamayın. Bunu da unutmayın aradakini. Tamam mı? Evet, 8. sorumuza geçtik. Okuyorum. Birgül Hanım günde 200 santimetre, buraya dikkat edin, 200 santimetre örgü örüyor. Bir hafta sonra ördüğü iplerin, şimdi bir hafta sonra ördüğü ipler günde 200 ise bir hafta kaç gündü? 7 gün. Bir hafta sonra ördüğü iplerin kaç bulacağız? 200 ile 7'yi çarpıyoruz. Evet. 200 7 çarptım. 0, 0, 7 kere 2, 14. 1400 santimetre ip örmüş. Buraya kadar çözdüm. Devam ediyorum. 150 santimetresini sökerse bir hafta boyunca ördüğü ip. Buraya kadar çözeyim. Sökerse ip azalır mı artar mı? Söktüğü zaman eksilir, azalır. Evet, o yüzden çıkarma işlemi. 150 santimetresini çıkartacağım sadece. 1400 örmüştü. 1400'ü yazıyorum. 150'yi çıkarıyorum çünkü söktü, azaldı. 0. Buraya gittim. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı. 5. 3'ten 1 çıktı. 2. Burası da 1. 1250 santimetre ip. Bakın buraya kadar. Sonra kaç metre kalır? Bakın buraya dikkat edin. Metre kalır. Ünlem koyuyorum. Bakın dikkat. Santimetreydi, bize metreyi soruyor. Ne yapacağız bunu? 1250 santimetre eşittir. Nokta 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 metre yazacağım. Şimdi santimetreyi metreye çevirirken iki tane sıfır azalır. Yani bu tarafa doğru gideriz yönümüz. Burası sıfır, eklemeyiz. Bölme işlemi yapmış oluruz. 1 sıfır gitti. Burada başka sıfır kalmadığı için artık virgül koymaya başlıyorum. 12,5. Cevabım 12,5 metre. Yani 12,5 metre. Dokuzuncu sorumuz bir örüntü sorusu. Verilen örüntünün kuralına göre x artı y kaçtır diye soruyor. Şimdi örüntüyü inceleyelim. 7, 9, 13, x, 27, 30.
Şimdi örüntü çarpma arayabiliriz ya da toplama arayabiliriz ya da çıkarma arayabiliriz. 4 işlemi arayacağız, bölmeyi de arayabiliriz. Şimdi hangisi olabilir? Çarpma gibi değil, 7'den sonra 9. Arttığı için toplama olabilir. Bakıyorum hepsi artıyor ama ritmik ritmik artmadığı için toplama diyorum. Evet. Şimdi 7 ile 2 arasında nasıl bir toplama var? Artı 2 var. 9 ile 13 arasında artı 4 var. Evet, 2, 4. Sonra ne olacak o zaman? 2, 4. O zaman bu da 6 artacak. 13. Yani x'i bulacağım. 13 artı 6. Yani x 19'muş. X'i buldum. Burası 19. 19 6 ile toplamıştım artık 8 olacak. 19 artı 8 27. Gördünüz mü? Doğru oldu. Sağlamasını da yaptık. 27 artı 8'den sonra 2, 4, 6, 8, 10. 27 ile 10'u toplayacağım. Burada yapıyorum. Y'yi bulmak için 27, 10 daha 37 eder. Evet. 37. Y'de 37. Buraya yazıyorum. 37. Evet, örüntümüzü tamamladık. X ve Y'yi de bulduk. İkisini şimdi toplayalım. 37 ile 19'u topluyorum. 9 ile 7'yi topladım. 16'nın 6'sı elde var 1. 3, 1 daha 4. Bir de elde var 5. Cevabım 56. 10. sorumuza geçelim. 6523 sayısının binler ve onlar basamağındaki sayılar yer değiştirirse baştaki sayıda nasıl bir değişme olur? Yani sayımız artar mı, azalır mı, ne kadar artar, ne kadar azalır bunu bulacağız. Arasındaki farkı bulacağız. Arttıysa şu kadar sayı arttı, azaldıysa da bu kadar sayı azaldı yazabiliriz. Şimdi sayımız bu. Yazıyorum. Birler, basamakları yazıyorum. Onlar, yüzler, binler. Evet, buna bakarsak binler ve onlar basamağı hangisi? 6 ve 2 yer değiştirecek. Yer değiştiriyorum. 2'yi başa yazıyorum. 2, 5 aynen kalıyor. 6'yı 2'nin yerine yazıyorum. 3 de aynen kalıyor. Sayımız bu olmuş. Baştaki sayıdan küçük bir sayı. O zaman arasındaki farkı bulacağım. Değil mi? Arasındaki farkı bulalım. Artmış mı azalmış mı? Azalır. Şuraya yazıyorum. Azalır.
Buraya yazıyorum ama ne kadar azalır? Şıklarda artarları eliyoruz artık değil mi? 2563. Çıkartalım bakalım. 6523'ten 2563'ü çıkarıyorum. 0. 2'den 6 çıkmaz. Buraya gittim 4. Burası 12. 12'den 6 çıktı 6. 4'ten 5 çıkmaz. Komşuya gittim. Burada 5 kaldı. Burası 14. 14'ten 5 çıktı 9. 5'ten 2 çıktı 3. Yani 3960 buldum. Cevabım da 3960 azalır. Evet, 11. sorumuz oldukça basit. Deste düzine sorusu. Ancak deste ile düzinenin ne kadar olduğunu, kaç olduğunu karıştırırsak ya da bilemezsek soru inanılmaz zorlaşır. Bir deste 10'a eşit, bir düzine 12'ye eşit. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra sorumuzu okuyorum. 9 deste yumurtanın, deste neydi yazayım hemen 10. 3 düzinesi kırılırsa, düzineyi yazıyorum hemen 12. Geriye kaç yumurta kalır? Şimdi 9 deste. Bunun kaça eşit olduğunu bulmak için 9 ile 10'u çarpıyorum. 9 kere 10. 90 yumurta varmış. Buldum. 3 düzinesi kırılırsa 12 ile 3'ü çarpacağım. Bu da 36. Kırılırsa. Çarpmada biraz yavaşlık görüyorsanız alt alta çarpıp garantiye alabilirsiniz soruyu. 90 yumurtanın 36'sı kırılırsa geriye kaç yumurta kalır? Ne yapacağız? Kırılınca yumurtalar azaldığı için çıkarma işlemi yapacağız. 90'dan 36'yı çıkarıyorum. 0'dan 6 çıkmaz. Komşuya gittim. Burada 8 kaldı burası. 10 oldu. 10'dan 6 çıktı. 4. 8'den 3 çıktı. 5. 53 yumurta kalır. Sorumuzun cevabı 54. 12. sorumuzu inceliyoruz. En büyük 3 basamaklı sayı ile, evet, en büyük 3 basamaklı sayıyı bulmamızı istiyor. Öncelikle buraya kadar yapıyorum. 3 basamak. 1, 2, 3 sayıdan oluşur 3 basamaklı sayılar, öyle değil mi? Çizdim 3 tane boşluğumu. En büyük diyor. Şimdi rakamlarıma bakıyorum. Bunların en büyüğü hangisi? Evet, 9. O zaman başa 9'u yazacağım. Rakamları farklı diye belirtmediği için en büyük rakamımız hala 9. 9'u elemedim. Yine yazabilirim, yine yazabilirim. Çünkü en büyük 9. 999. En büyük 3 basamaklı sayımız.
Araya bir çizgi çekeyim. İle en küçük 4 basamaklı sayı. Şuraya kadar yapıyorum. 4 basamaklı sayıyı bulacağım. O zaman 4 tane çizgi çekmem lazım. 4 sayı var. En küçük diyor. Şimdi bunların en küçüğü hangisi? 0. Ama başa 0 yazabilir miyim? 0 yazarsam artık 3 basamaklı sayı olmuş olur. 0'ı okumam. O yüzden burayı okuyabilmek için 4 basamaklı olması için 0'ın bir yanındaki 1'i yazacağım. 1'i yazdım. Artık diğer en küçüklerden 0'ı yazabilirim. Çünkü 0 mı 1 mi küçük? 0 küçük. Artık rakamları farklı diye de belirtmediği için sıfırların hepsini yazdım. 1000 oldu. En küçük 4 basamaklı sayı da 1000. Bunların farkı diyor. Fark. Eksilen çıkan fark. Sanki fark çıkarma işleminde var, evet. Çıkarma yapacağız arasındaki farkı bulmak için. 1000'den 999 çıkarsa 1 kalır. 13. sorumuza geçiyoruz. Kare şeklindeki bahçemizin çevresi 160 metredir. Bahçenin çevresi 160 metredir diyorsa buraya kadar yapalım önce. 160 yani çevresi kenar uzunluklarının hepsinin toplamı 160 metre. Bahçemizin bir kenarının buraya bulalım, bir kenarı. Şimdi 160 metre kaç kenarı var? 1, 2, 3, 4 kenarı var kare şeklindeki bahçenin. 160'ı bir kenarını bulmak için kaça böleceğim? 4'e böleceğim 4 kenarı olduğu için. 160 bölü 4. Aklımdan yapabilirim, 0 görmeyelim önce. 16'nın içinde 4 kaç kere var? 4, 8, 12, 16. 4 kere var. Bu kapattığım sıfırı da sonuna ekliyorum. 40 metre. Yani bir kenarı 40 metreymiş. Bir kenarının yarısına diyor. Yarısı. Yani bir kenarını 40 bulduk. Bunun yarısı demek ne demek? Yarısı 2'ye böl. Yani şurasını ve şurasını bulacağız. 2'ye böleceğim. 40 bölü 2. Yine 0'ı kapattım. 4'ü 2'ye böldüm. 2, 0'ı ekledim. 20 metre. Bir kenarının yarısı 20 metreye ne örülecekmiş? Duvar örülecektir. Buna göre duvar kaç metre örülecektir? Yani şuraya örülecek diye düşünürsek 1 metrenin yarısına duvar 20 metre.
14. soru üçgende açılar sorusu. Burada verilen açılara göz atalım. A, B, C 90 derece demiş. A, B, C ortadakini alıyoruz 90 derece. Bu aynı zamanda 90 derece demektir gördüğünüz gibi. Dik açılı bir üçgendir. BCA, BCA burası 36 derece. BAC'de x derece, bize x'in kaç olduğunu soruyor. Şimdi üçgenin iç açılarının toplamı kaç dereceydi? 180 derece. Bunu bilmeliyiz. Yani 90, 36 ve x'in toplamı 180 dereceymiş. Topluyorum. 90, 36, x. Bunların üçünün toplamı 180'miş. Biz bunu bulmak için ilk önce şu ikisini toplayalım. 90 ile 36. 6, 9, 3 daha 12. Burası 126. Şimdi 126 ile x'i toplayacağız. 180 olacak. Ne yapıyorduk? 126'yı 180'in altına yazıyorduk. Normal bir toplama işlemi. 180'in altına 126'yı yazıp buradaki toplamada işaret değiştiriyordu. Çıkarma oluyordu. Ve bize bunun cevabı x'i verecek. 0'dan 6 çıkmaz. Komşuya gittim. Burada 7 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 6 çıktı. 4. 7'den 2 çıktı. 5. 1'den 1 çıktı. 0. 0 yazmıyorum. X 54'müş. Cevabımız 54. 15. ve son sorumuz bir alan sorusu. Soruyu okuyorum. Dikdörtgen şeklindeki tarlanın kısa kenarı 35 metre. Bakın dikdörtgen şeklinde kısa kenarı 35 metre. Uzun kenarı 55 metredir. Uzun kenarına da 55'i yazıyorum. Buna göre tarlanın alanı kaç metredir? Eğer bize çevreyi sorsaydı buraya da 35, bunun karşısı buraya da 55 yazıp hepsini toplayacaktım çevresinde. Ama alanını bulmak için kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorum. Sadece bir tanesini çarpıyorum. Yeterli. 55 ile uzun kenar ile kısa kenarı çarpıyorum. Bu kadar. Alanını bulmam için yeterli. 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 5 25, 2 de elde 26, 27. Buraya geçtim. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 5 15, bir de elde var 16. Evet, artık toplayabiliyorum. 5 7 5 daha 12'nin ikisi, elde var 1. 6 2 daha 8, bir de elde var 9, bir de aşağıya 1925 metrekareymiş tarlanın alanı.
Evet arkadaşlar, 15 soruluk matematik denemesini bitirdik. Umarım size faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.